Bugün sizlerle beraber arkadaşlar My Town İCEMA Park oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu ilk kez çok oynadım ama sizinle de oynamak istedim. Çok güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar açılsın. Açacağım. Tamam arkadaşlar, ben geldim Bruno Park'a. Şimdi arkadaşlar ben bu karakteri çok sevdiğim için bunu kullanacağım. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Zaten görüyorsunuz ama. Şimdi arkadaşlar bunun içini gezeceğiz. Hemen başlıyoruz. İlk önce şuraya basalım. Arkadaşlar hemen araştırmaya başlıyorum. Burada mısır kabı var. Hangi mısır ararım bir tane. Sarı mısırdan alalım. Tamam arkadaşlar, bu elinde dursun. Arkadaşlar burada bir tane atlı karınca var. Sonra arkadaşlar böyle bir şeyler var. Şuralarda gezeceğiz. Ben burada çok gittim. Burada bir tane penguen var arkadaşlar. Şimdi içine gideceğiz bunun. Şimdi burası ne olabilir? Şuraya biniyorsun arkadaşlar. Bir dakika. Şuraya basıyorsunuz. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu alet de fotoğraf çekme ama bizi çekmedi. Neyse arkadaşlar, burası şöyle bir şeydi zaten. Küçücük bir yer. Şimdi ikinci yere gidelim. Ha, burası ne acaba? Ha, anladım arkadaşlar. Bu çalıştırma cihazı. Bir dakika. Ay, karakterimiz uçuyor arkadaşlar. İlk önce şu tarafa bir gidelim. Arkadaşlar burası vagon yeri. Buraya bir oturalım. Sonra yeşile basıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Sonra uçuyorlar. Bir dakika, bakın arkadaşlar, çok güzel fotoğraf çekecek şimdi. Ben bunu oynamıştım. Şuraya görüyorsunuz. Bir dakika. 3 kişi var ama bir kişi yaptık. Yani karakter öyle arkadaşlar. Bakın şimdi işte 3 kişi var. Bakın arkadaşlar çekti. Bir de çıkartalım onu. Çekti arkadaşlar işte.
Şimdi arkadaşlar bu tarafa gidelim. Burası da görmüş oldunuz. Burada bir fotoğraf çekme alanı var. Buraya çekelim. Mısırını yiyelim ilk önce bir tane. Gözlük takalım. Gözlükleri takıp fotoğraf çekelim arkadaşlar. Şuraya gir. Tamam. Çekildim. İşte arkadaşlar fotoğrafı da burada. Ama ben almak istemiyorum. İşte böyle bir şey var arkadaşlar burada. Şöyle sallanmaklı. Şimdi arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz. Burası ne acaba ya? Bir dakika. Şunu pek oynamayı bilmiyorum aslında arkadaşlar. Bir dakika. Ben buraya basacakmışız arkadaşlar. Anladım. Şimdi şuraya gireceğiz arkadaşlar. Zaten çok küçük yerler var. Arkadaşlar burada da şey var böyle. Arkadaşlar ben Miga World videoları çekiyordum ama onu ben sildim. Neden sildim diye sorarsanız. Silmiştim arkadaşlar her şeyi baştan yapmak için. Ama açılmıyor. Bu yüzden ben yenisini yükledim ama maalesef ki yine birkaç yer açık ve yeni yerler gelmiş arkadaşlar. 1.37 sürümü yok ama. Bir dakika arkadaşlar, burada çok güzel şeyler var. Bir dakika. Şöyle var. Şuraya basıyorsun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, yaptım. Fotoğrafı da çıktı burada. Şimdi gelelim bu tarafa. Aa, burası neymiş acaba? Ha. Ben bunu biliyordum. Demin oynamıştım. Doğru ya. Birini alıyoruz. Alamadık. Bir tanesini alalım. Yine alamıyoruz. Alalım alalım alalım. Bir tane aldık. Tamam arkadaşlar, bir tane aldık. Bu yemek mi acaba yoksa oyuncak mı? İyi, herhalde oyuncak. Neyse bir sonu yapmayalım. Aa, burası daha güzelmiş. Burada neler var? Sandviç var. Aa, ne güzel. Burada bebişler var. Burada hamburgerler var. Patates kızartmaları da var. Çok seviyorum bu.
Burayı kırıyorum ben arkadaşlar çünkü çok güzel şeyler var. Çantalar var ama almayacağım. Bir dakika arkadaşlar. Bakalım. Burada tuvaletler var. Buralara sonra gireceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya girelim bakalım ne varmış. Burası oyun yeri herhalde. Bir dakika. Başlayalım. Ne yapıyoruz arkadaşlar burada? Yaptık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada şeyimiz de var. Biletimiz oldu. Ha, burası da güzelmiş. Bir dakika burayı da oynayalım. Başlayalım. Pır. En üstten başlamalıyız arkadaşlar. Score 4. Wow, yaptım. 13 saniyem kaldı herhalde arkadaşlar. Ha, 10, 14. Aynı zamanda bak karşı arkadaşlar bu. Oynadıkça zamanı birkaç dakika ileri sarabiliyor arkadaşlar. Ve bundan alabiliriz arkadaşlar. Bundan alınmıyormuş arkadaşlar. Neyse. Bunu ben biliyorum arkadaşlar. Bu çok kolay. İşte arkadaşlar şöyle basıyoruz. Bak başlarını vurmaya çalışıyoruz. Gittikçe de hızlanıyor ya. Yani arkadaşlar bu 15 saniye 14. Of arkadaşlar neyse. Bundan da bilet alabildik arkadaşlar. Burası neredeymiş?
Yok arkadaşlar, burası olmuyor. Şimdi şuraya gidelim. Aa, elbiseler var arkadaşlar. Bir açıksa giydirebilirim. Aa, bu güzelmiş. Bir dakika, şimdilik bunu giydirelim. Belki daha güzelini bulabiliriz. Böyle bir tane kolye var. Ya çok yavaş gidiyor. Sanki buz olmuş, donmuş arkadaşlar. Bunlar da var arkadaşlar ama üstündeki daha güzel. Bunun üzerindeki yani. Neyse arkadaşlar, zaman gittikçe daralıyor. Aa, burası neden açık ya? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Benden bu kadar. Görüşürüz. <laughs>